Geçen şeye gittim güzel arkadaşlarım, Malatya'ya. yirmi tane konferans yapacağım. Hayatımın en komik olayını gördüm orada. yirmi, on dokuz konferans yapacağım. İlk gün üç tane yaptım. Dördüncüsü, üçüncüsü vali, protokol, belediye, işte yetkililer, müdürler, kurum müdürler. Malatya'yı bilen var mı? yedi yüz kişilik bir salonu var şeyin, askerinin karşısında. Ama valinin katıldığı protokolde milleti gülmekten yerlere yatırdım böyle. Millet bana gülüyor, ben valiye gülüyorum. Vali biraz göbekli. Adam güldü mü göbek böyle zıplıyor, tamam mı? <laughs> Ben ona gülüyorum. Çıktım dışarı, yanıma birisi geldi. Biri kitap imzalarken böyle yaptı bana. Bu nasıl konferans dedi. Ben bir korktum. Baktım sakallı bir bey. Nasılmış dedim. Ben müftüyüm dedi. Malatya müftüsü. Efendim dedim, caiz değil mi? Hani güldük ya. Hani Müslümanları şöyle kandırıyorlar ya. Peygamberimiz gülmezmiş, sadece dişleri görünürmüş. Hep tebessüm etmiş. Gülmek kalbi karartır diyorlar. Yalan ya. İslam alemi bugün kan ağlıyorsa bizim din diye anlattığımız yanlış şeylerden oluyor. İslam barış dini, esenlik dini, huzur dini, selamet dini değil mi arkadaşlar? Peki İkinci Dünya Savaşı'ndan beri tam on milyon insan öldürülmüş dünyada, dokuz milyonlu Müslümanlar birbirini öldürmüş arkadaşlar. Bizim dinimizde bir sıkıntı var mı? Yok. Allah'ımızda, inancımızda, peygamberimizde bir sıkıntı var mı? Yok. E o zaman İslam aleminde bu sıkıntılar varsa bizim dini anlayış, yaşayış ve anlatış biçimimizde bir sıkıntı var belki de. Onun için bazı şeyleri yeniden düşünmek gerekiyor. Neyse. Dedim caiz değil mi? Yok dedi, çok beğendim. Ben de imamlara istiyorum dedi. Ben de korkudan dedim zaman yok. Böyle yaptı bak. Saat sekizde boşmuşsun dedi. Sen dedim kaç imam var? Dedi yedi yüz. Nasıl toplayacağım? Bir buçuk saat var dedim. Karışma dedi, geliyor mu gelmiyor mu? Ya dedim ne konferansı istiyorsun? Dedi iletişim. Dedim belli. <laughs> Dönseydim bari dedi. <laughs> Dedim gideyim bari, adam beddua eder, neme lazım. Dedim Sayın Müftüm, ben geçen bir ile gittim, on bin öğretmeni vardı. otuz kişi gelmiş salona. Milli Eğitim Müdürü'ne ne dedim biliyor musun? İstifa et hocam dedim. Niye dedi? Sen dedim kim bilir kimin adamı olduğun için seni müdür yapmışlar. O bir, bir müdür on bin kişi çağırıyorsa, otuz kişi geliyorsa o müdür değil kukladır, kusura bakmayın. Ben valilere ve kaymakamlara da eğitim yapıyorum. Orada da valilere söylüyorum. Kaymakamlara geçen dedim altındaki koltuğu çıkarıp atsam beş para etmeyecek tipler var aranızda dedim. Niye dediler? Dedim ki alışmışsınız siz şakşakçılığa. Onun için dedim dik durun. <laughs> Cumhurbaşkanımız da seyretmiş şeyi, o pantolon videosunu eşiyle. Beni külliyeye çağırdılar, orada da dört defa seminer yaptım. Ben eğitimciyim, böyle lay lay lom eğitim mi olur yani? Dik durursun. Sen partiyle, siyasetle işin olmaz ki. Görüşlerini eğitimci olarak söylersin. Neyse. Dedim Sayın Müftüm, içeri gelirler mi dedim. Sen dedi karışma, ben getireceğim. Ben de şöyle düşündüm. Beş kişi gelir sohbet ederiz. Salona bir girdim. Yemin ediyorum yedi yüz kişi hazır oldu bekliyor. Şok oldum. Müftünün girişi böyle bak. Bana da böyle bak. Ben o kadar şaşırdım ki. Dedim Sayın Müftüm nasıl geldiler? Böyle yaptı bak. Telefon elinde. Bir mesaj yazdım. Hepsi geldi dedi. O gün anladım ki bu Diyanet'teki disiplin askeriyeden daha sıkı vallahi. Neyse müftü havalı, hava olsun diye şube müdürüne böyle yaptı. Hocamı takdim etsene. Şube müdürü geldi. Mikrofonu aldı böyle. Nasıl kontrol edilir ses? <laughs> Deneme deneme ses bir iki bir iki değil mi? Böyle yapılır. Adam vurdu vurdu. Mikrofon çalışmadı. Müftünün karizma yerle bir. Vallahi bir bozuldu. <laughs> Ve benim çok güldüğüm bir şey yaptı. Versene dedi, bizi rezil ettin. Müftü mikrofonu aldı. Onun ses kontrolü çok ilginçti. Böyle yaptı. <laughs> Eûzü, eûzü billah. Vallahi mikrofon çalıştı. Ama burada düğme kapalıymış. Öbürü de <laughs> öbürü düğmeyi açmış. Geçen de Sinop'a gittim. Dedim Sayın Valim, ben imamlara konferans yapacağım. Sen dedi çağırıyorum her yere, tutturun imam, Kur'an kursu hocası. Sen ne istiyorsun onlardan? Bir de öğretmenler. Ben çok önemserim, çok severim ya. Vallahi. Eleştiririm ama çok çok başımın tacıdır. Çünkü imamlarımız, Kur'an kursu hocalarımız, manevi liderlerimiz bu toplumun cehenneme giden yolların e, güllerle süslendiği, cennete giden yolların dikenlerle kaplandığı bir ülkede yaşıyoruz. Kolay mı yani? He? Ana baba olmak kolay mı? Sizin çoğunuz buraya kendiniz için gelmediniz. Aman çocuğum için ne yapabilirim? Aman çocuğum biraz daha ders çalışsın. Aman evlatlarımı hayırlı nasıl yetiştiririm düşüncesiyle geldiniz değil mi? Onun için e- evlatlarını önemseyenlere karşı ben böyle bütün ruhumla orada olurum. Neyse, dedim Sayın Valim, niye söylemiyorsun dedim ya. Camiler dünyanın en muhteşem okulları. Yazılı yok, sözlü yok, imza sürküsü yok, devam mecburiyeti yok. Değil mi? Bir de dedim bu imamlar her geleni almıyorlar dedim. Abdestsiz giriş de yasak. Git lan elini ayağını yıka da gel. Bir de beş kere geliyor. Bir de dedim Sayın Valim, camilere giriş parasız, çıkış paralı. Burada da öyle mi? Camiye girerken para istemiyorlar. Çıkarken para <laughs> istiyorlar.
Vali bir güldü. Baktım yüz elli imam oturuyor. elli de Kur'an kursu hocası oturuyor. Dedim Sayın Müftüm, benim eşim hafız dedim ha. Müftü birden böyle yaptı bak. Sinop müftüsü. Böyle yaptı. İyiymiş. Niye ki dedim. Senin haberin yok mu dedi. Neyden dedim. Hafız birisi dedi. Başta eşi olmak üzere yetmiş kişi sorgusuz sualsiz doğrudan cennete götürüyor dedi. Ben bunu geçen Van'da öğretmenlere anlattım. Öğretmenin biri şaşkınlıkla dedi ki, aa eş durumundan mı gidiyorlarmış dedi. <laughs> Çok güldüm. Dedi Sayın Valim ben ilk yetmişe giremem ki. Dedi niye? Dedim bizim hanım bir fena bir fena. Önce kendi anası tarafını doldurur vallahi. O nasıl oluyor dedi ya. Vallahi dedim bizim hanım benim anama gıcık gidiyor. Niye dedi? Biz dedim iki kardeş, iki kız kardeşle evliyiz. Sizde de öyle mi? Var mı yani öyle olan çevrenizde? Ben kardeşimle bacana. Niye? altmış iki doğumluyum ya. Varın yok olduğu, yokun çok olduğu bir zamanda yaşadım. Baba para ver yok, defter al yok, ayakkabı al yok, oyuncak al, hiçbir şey yok ha. Neyse zar zor üniversiteyi bitirdik. Bu Marmara Üniversitesi'nde de burs burs verdiler. İşte babamın eskiden gömleğin yakasını iç dış yapardı anam. Böyle içi burası terden yırtılırdı. Anam için dışına, üniversitede babamın eski gömleğini giyerdim. Babamın verdiği harçlıkla da kitap alırdım. İyi ki öyle yapmışım şimdi ha. Arkadaşlar neyse. <laughs> Ay ya babam böyle aklıma gelince bir, bir duruyorum yani. Cahil zannedilen o insanlar bizi çok güzel yetiştirmişler yani o şey zamanı. Babam böyle yaptı. Defolun gidin lan. Sizi okuttum. Taksitle evlenin dedi. Şimdi ben Marmara mezunuyum. Kardeşim Gazi mezunu. Kim okumuş dedi, okutmuş. Bir sürü çocuk dedi. Sırf sizden para olacak. Gidin dedi taksitle evlenin. Biz kardeşimle köy kahvelerini bilirsiniz. İki sandalye attık böyle oturuyoruz ha. Dedim nasıl evleneceğiz lan? Pısırı, sümsük, salağız ha. Niye? Anamın yüzünden. Anam gardiyan bir şey böyle. Aynı senin gibi ha. Babamı da kuzuya çevirmiş. Anam her şeyi ben bilirim diyor. Her şeye karışıyor. Bir anne babanın gücünü, yani aile otoritesini hiçe sayarak ben bilirim derse o ailede çocuklar, özellikle erkek çocuklar pısırık olur. İçe kapanık olur, sinik olur, soluk olur. Nereden biliyorum? Kendimden biliyorum. Böyle sümsüyüz ha. Nasıl evleneceğiz? Allah kerim. Allah kerim ama para yok. O sırada kayınbabam olacak adam ilkokul üçü zor bitirmiş. Ah vallahi böyle yürüyor. Adamdaki özgüvene bak ya. Ben bazen diyorum okumak zararlı bir şey ha.
E, okumayan böyle yürüyor, okuyan ha böyle oluyor işte. Boşuna çocuklarınızı okutmayın. Pişman oldunuz mu geldiğinizde? <laughs> Adam dikildi önümüzde, ne yaptı biliyor musunuz? Böyle yaptı. Ne ulan dedi, evlenemiyormuşsunuz, doğru mu? Ben bir şey için çok özür dilerim sizden. Ağzımdan argo kelimeler çıkıyor. Lan, lon, bilmem karı, herif. Ben olduğu gibi anlatmak istiyorum. Adam bize beyefendi evlenmek mi istiyorsunuz deseydi öyle anlatırdım. Ama o ne dedi? Ne olan dedi? Evlenemiyormuşsunuz öyle mi? Çok zoruma gitti. Paranız mı yok lan dedi. <laughs> Dedim sana ne? Dedi ki yo ben sizi çok seviyorum da dedi. E oğlum dedi bende iki kız var. Büyük kızımı alana küçüğü eşantiyon vereceğim dedi. Benim gözlerim arabanın uzun lamba farı gibi parladı. Vallahi mı dedim? Anana bir danış dedi. Herkes biliyor ya benim anam gardiyan. Anama danıştım. Anam dedi oğlum Allah aşkına alalım. Niye dedim? Sus lan dedi. Senin aklın ermez. Siz ileride dedi büyük makamlara gelirsiniz. Kardeşim de birinci sınıf emniyet müdürü oldu zaten sonradan. Oğlum dedi bu eltiler kavga eder. Evde huzursuzluk çıkar. E ana dedim gel bu iki bacıyı alalım. Bunlar anlaşırlar bacılar ya dedi. Biz çok rahat ederiz dedi. Anamın ileri görüşlülüğüne bak ya. Vallahi kadın ilkokul ikiye kadar okumuş ha. Biz anamın aklına uyup evlendik. Vallahi anam haklı çıktı. İki bacı anlaşıp anama dünyayı zindan ettiler ha.